Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle yine G T A'da iki tane araba modifiye edeceğiz. Yeni gelen arabalardan geçen bölüm iki tanesini ettik. Bu bölümde iki tanesini edeceğiz. Ben bayağı kararsızım. Arabalarda çok güzel, aşırı da seçenek var. Çok zor modifiye ediyorum yani. Bayağı da pahalılar yani. Ee, arabayı böyle dokuz K'ya falan alıyorsun, dokuz bine alıyorsun. Modifiyesine bir milyon iki milyon para harcıyorsun. Yok böyle bir şey. O birazcık saçma olmuş açıkçası. Ama arabalar gerçekten çok güzel yani. Hakkı yenmez. Bu başlayacağımız araba Albany Buccaneer. Hop, yanlış yer. Arka tarafta girişti galiba. Oraya bir girelim de. Burada değil mi ya? Ha, diğer tarafta, tamam. Bakalım bu güzel olacak mı? Bu nasıl olacak? Hadi bakalım. Bunu yanılmıyorsam gerçekten tam San Andreas'taki gibi böyle alev efekti var bu arabanın. Eğer varsa yapıştıracağım direkt. Direkt yapıştıracağım. Umurumda değil. İstedi, isteyen istediği kadar fazla olsun. Bakın üç yüz doksan bin ödüyoruz yine, aşırı fazla üç yüz doksan bin gerçekten. Alev varsa direkt yapıştıracağım yani. <gasps> Üstü açıldı. Of, o, o süper oldu vallahi, süper oldu. Şu kolu kenara atışına bak abi, hava akıyor. Race brakes. Bumpers. Ee, aşağı indirmeye gerek var mı? Sebebini anlayamıyorum yani, gerek var mı böyle bir şeye? Yok gibi gözüküyor açıkçası ama. Al, alsak mı ya? Vallahi bir sebep göremiyorum açıkçası şunun için. Bence almayalım. Hoşuma gitmedi yani. Vallahi hoşuma gitmedi. Buna bakalım. Dechromed. Kromlar daha güzel ya. Onların rengi hoşuma gitmedi. Krom olsun bu da aşağısı. O kadar krom yaptık. Araba aşağı indi. <laughs> Engine. Bakalım yine. Uf, motor güzelmiş ha. Şu disk güzel. Şimdi onu bize değiştirttirir bir de. Daha da havalı bir şeyler yaptırtır. Şu çok iyi gözüküyor ya. Chrome Ribbit. Neyse. Bakalım bunlara. Ha, abi var ya. Ben diski tutarım abi. Ama sanki diğerlerinin yanında eski gibi duruyor ya. Şu çift boru ee, yok ya. Şu, şu tekliği alalım bari. Ya da çift güzel ya. Tamam hadi böyle olsun. Böyle iyi. Engine full. Ondan sonra exhaust. Chrome exhaust yanlardan pırtlasın. Bunu kapat. Fenders, curb, fillers, fillers bilmiyorum. Aç aç onu. Oo bak. Bu iyi gider işte. Hood. Oha bu ne lan böyle? Öküz gibi. Kötü bu. Gerek yok. Bu ne? İki tane yandan açılıyor. Bu güzel. Fena değil. Buna hiç gerek yok. Buna da hiç gerek yok. Şu iyi böyle. Bu güzel. Bu da güzel. E- Enes bana çingene ne yapıyorsun yazdı. <laughs> Loop. Liberty City mi? San Andreas olsun. San Andreas olsun. Bu San Andreas olsun. Oh yeah. Hydraulics. Full hidrolik. Ondan sonra interior trim, trim design. Bakalım neler var orada. Oh yeah.
Oh yeah. Bakalım. Ama arabanın rengine bir karar verelim sonra. Ben bu iç tarafa sonra gelmek istiyorum, içe. İçe videom bitin. Aa, video olduğunu anladı, bak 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 bak. Troll trollüyor bir de. Göt ya. <laughs> Tam bir göt. Ee, hidrolik, hidrolik açtık hidroliği. Ondan sonra headlight, xenon lights, neon kits, neon layout, full neon layout, neon color. Ee, bunu da sonra karar vereceğim. İçte sonra karar vereceğim dedim. Şimdi evet, tasarımlara bakalım. Böyle basit bir şey istemiyorum. Bu çok basit, bu da çok basit, bu da basit. Bu çok güzel. Vallahi güzel yani. Rengi çok hoşuma gitti. Altın. Bir de böyle siyahla birleşince süper oldu. Ama ateş varsa tabii ateşi alacağım. Var, ateş var, görüyorum. Retro Flames yazdı. Orada. Şunlar güzel değil. Bu fena değil ama abi ateş ya. Tamam, direkt yapıştır. Yapıştır ya. Abi çok güzel ya. Tam bir G San Andreas havası yani gerçekten. Burada bir de alevli kafatası vardı bak. Bak şimdi. Aha bu. Bunu da aldık. Vanity Plate. Öyle bir şeye gerek yok zaten canım benim. License siyah yapacaksın. Bir de içine Batu yazacaksın. Süper. Şu an çok iyi gidiyor araba. Primary color. Şimdi içe geçelim. Çok güzel araba yalnız. Vallahi çok güzel. Hidroliği yaptık. Interior, trim, trim design. Evet, hadi bakalım. Oo, oo, oo. Diğerlerinden geçince bu bayağı modern gözüktü aslında yani. Bu iyi gözüktü vallahi gözüme. Leather, leather stripped bu mu olsa ya? Sanki şu kumaş hoşuma gitmiyor ya. Kumaş hoş değil. Bak şuradan leather strip'i alalım. Aynen, bu çok güzel. Tertemiz içerisi. Trim color'a bakalım bir de şimdi. İç taraf nasıl? Bak işte bu içi sarı yaparım abi. İçi sarı yaparım, o kenarları sarı yapmayayım. Daha mantıklı oldu. Vallahi daha mantıklı oldu. Bak şimdi buradan sarıyı bulayım. Vallahi güzel olacak. Eğer bulabilirsem sarıyı tabi. Sarı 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 sarı. Neredesin canım? Neredesin sarı? Sarı nerede? Race yellow. Muydu? Yok, normal yellow mu? Normal yellow sanki fazla açık. Ay koyu. Race yellow da fazla açık. Ortası yok mu bunun ya? Race yellow olsun da bir dışarıdan bakarız şimdi. Ornament. Evet, buradan tasarımlarımız. Ben şu kuru kafayı seviyorum ya. Bunu alsak mı? Vallahi bunu alalım yine. Bu kuru kafa güzel. Dials. Ha, buradan bunlara bakacağız şimdi. Beyaz ateşli. Tabii ki ateşliyi alıyoruz. Ama yine de diğerlerine de bakalım şöyle. Siz de görün. Ateşliyi ben aldım bile. Evet. Bir bakayım olmuş mu? Evet olmuş. Ateşliyi aldım. Steering wheel. Evet, şimdi bunu değiştireceğiz. Bakalım. Nasıl olsa nasıl olsa. Şöyle bir şey yapalım mı? Yok yok. Hmm.
Güzel bir şey yok ya buralarda. Ben bu teker, bu direksiyonları pek ısınamadığı için. Bu güzel. Burnout. Aynen o güzel ya. O güzel. Burnout güzel valla. Column shifter levels. Top mu yoksa zar mı? Abi bunu zar yapacağım artık galiba ya. Ya da kuru kafa mı yapsak yine? Geçen seferkini kuru kafa yapmıştık. Bunu da mı kuru kafa yapsak? Vallahi ateşle de yakışıyor ya. Sanırsam kuru kafa yapacağım yine. Top yaptık. Zar da yapmak istiyorum ama. Hadi diğerinde de zar yaparız. Aynen diğerine de zar yapacağım kesin. Bu top da güzel ama kuru kafa daha iyi şu anda. Aynen bak. Plak ne? Ha, arkaya şey yapıştıracağız. Gerek var mı acaba? Bir San Andreas logosu alsak mı yine şöyle bir? San Andreas Initials. Abi araba parlasın ya. Alalım hadi, ne olacak. San Andreas Initials. Aynen alalım bu neondan. Oh. Ice ne? Oh yeah. İşte bu. İşte bu. İçeriye sistemi de döşeriz tabii ki abi. İçeriye döşemezsek ayıp olur. Şöyle yüksek. Oh. Maşallahı var yine. Light color. Evet şimdi geldik renge işte. Sarıyı alacağız buradan. Buradan Race Yellow'u alalım. Race Yellow'u aldık da içerisi fazla şey oldu. Sarı oldu. O yüzden bir değişikliğe gidebilirim valla. Bakalım. Bak şimdi oralarda sarı sarı oldu. Sonunda bitirdim arabanın yapımını. Bayağı kararsızlıklar yaşadım yine. Bir sürü kararsızlıklar yaşadım ama şu anda olan olaydan aşırı memnunum. Gerçekten süper ya. Gerçekten süper. Bu ciddi güzel oldu yani. Bu araba ciddi güzel oldu. Ön tarafı kromlamıştım arkadaşlar hatırlarsanız. Oraları bir değiştim. Göstermek istemedim zaten oralarla uğraşmıştım diye. Aa bak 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 bak. Oh yeah. Zıplayışa bak. Oh yeah. Oh yeah. Arka tarafın ağzına sıçıyoruz tabi. Bunun güç, güçleri var arkadaşlar. Burada söyledim mi hatırlamıyorum da. Hidroliklerin güçleri var işte. Böyle pompasına göre yani. Biz en pahalısını aldığımız için bu kadar sıçratıyor. Bu kadar hareket ettirebiliyor yani bize. Eğer ucuzlarını alırsanız yapamazsınız bu kadar hareket yani. Şu, şu anda sarı siyah dağılımını ölçmeye çalışıyorum. Ama sanırsam oldu yani. Gerçekten oldu galiba, evet. San Andreas logosu güzel. Tekerler, curve filler'lar güzel. Arka tarafta kromlar birleşiyor güzel. İyi ya, iyi. Gerçekten iyi, evet. İçeride güzel bir sarı var bir de böyle. Sarıyı çok abartınca kötü gözüküyor. Gerçekten kötü gözüküyor. Bir de arkayı açalım şöyle bir. Şöyle bir arkayı açalım bir de. Oh yeah. Bir tek arkayı açmadık. Her tarafı açtık. Olsun. Şöyle bir göz atalım arabamıza. Sonra diğer arabamıza geçelim.
Huu! Arka taraf falan süper ya. Gerçekten süper. Kalksana lan ayağa. Heh, tamam. Şu güzelliğe bakın ya. Adam araba zıplıyor resmen ya. Bak. Oh yeah. Oh yeah. Zıpla lan. Zıpla. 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 Dur. Bir dakika dur. Heh. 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 Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Şimdi sırada oyunun en pahalı, bu patch'in en pahalı gelen arabası var. Chino. Oh yeah. Bakalım bu nasıl bir şey olacak. Kapatalım şunu. Bakalım bu nasıl bir şey olacak. İnşallah bu da güzel bir şeye dönüşür. Deminkinden, deminki favorimdi galiba, bilmiyorum. O San Andreas'ı çok hatırlattı o yüzden. Ee, can be upgraded. Evet, aç hadi aç. Açsana oğlum. Tövbe tövbe. Heh, açtı. Gir bakalım. Sandım bir de yanlış Chino'yu, yanlış araba falan aldım sandım bir de. Upgrade etmeyecek sandım. Korktum ya. Evet, hadi buna başlayalım. Chino Custom yüz seksen beş bunun. Bunu zaten pahalıya aldığımız için custom'ını ucuz yapmışlar. İyi bari, Allah razı olsun. Şöyle klasik şeylerimizden başlayalım yine. Bumpers'a bakalım. Front. Aç, alçaltalım canım, alçaltalım. Alalım onu. Sıkıntı vermez bize. Chrome'u yapıştır. Engine klasik bu motorlar artık ya. Vallahi birazcık farklı şeyler olsaymış hoş olurmuş. Şu Chrome'dan vazgeçmiyorum. Ee, hadi düdük alalım bir tane de biz bu sefer. Ne yapayım, <laughs> düdük gibiler harbiden. Ee, bakalım egzoz güzel bu. Explosive değil. Fender. Ee, yan tarafları alçaltalım daha güzel. Hood. Hayır, hayır, kesinlikle değil. Hayır, hayır, kesinlikle olmaz. Loop. Liberty City. Ee, Liberty City gerçekten, evet. Ondan sonra hidrolik fulle canım. Hidrolikler çok güzel gözüküyor içeride yalnız. Bunu sonra yapacağız. Abi takıldı. Ha, tamam, düzeldi. Livery'e bakalım. Evet, şimdi asıl eğlence bu. Asıl eğlence bu tabi. Basit bunlar, hep basit. Basit, bu kadar basit şeyler istemiyorum. Bu kötü ya. Hmm. Bunlar çok karmaşık şeyler. Şu pembe fena değil. Beğenmedim bunları açıkçası. Roof kapata... Of, no roof, no roof, no roof. Of, çok güzel, tamam. Üstsüzler on kat daha güzel oluyor. Transmission'ı yapıştır. Trunk. Ee, bu ne ya? Dandiklerden uzak durun. Çakmalarından kaçının. Yapıştır abicim. Şu da güzeldi aslında. Vallahi. Ama tabi bu neonlu mu? O da neonlu aslında. Hmm. Yok ya, o güzel. Turbo, turbo tuning. Ondan sonra wheels'a geldik bile. Yok canım, wheels istemiyoruz. Armor, bumper, chassis, engine, explosive, fender, hood. Evet, buralara kadar geldik hep. Hidrolik iç, iç ve şey kaldı. Ama ben livery'lerden hiçbirini gerçekten beğenmedim ya.
Bu fena değil. Bu fena değil. Ya bunu yapmak için beyaz beyaz yapmak gerekir. Bunlar da klasik olacak. Bu fe-, bu güzel yani. Bu güzel gerçekten. Bir tek bu güzel. Ama benim de zaten mor yaptım yani. Hem de iki tane mor yaptım. Bu seferkinde farklı kendi color kombinasyonlarımdan deneyeceğim. Primary color. Metalik. Metalikten şöyle bir yeşil bulalım kendimize. Bunu yeşil yapacağım. Diğerlerinden farklı olsun. Yeşil bu güzel değil. Bu da güzel değil. Ee, açık bir yeşil istiyorum. Bright green. Hmm. Bu yeşil de çok açık ya. Şöyle dü-, daha düzgün bir yeşil yok mu bu yeşiller? Niye bu kadar iğrenç ya? Vallahi şundan bir deneyelim bakayım. Pearlescent'tan bir de şöyle sarı. Sarı ver bakayım buna. Sarıyla birleşince nasıl olacak? Yellow. Race yellow. Hangisi daha iyi? Race yellow daha iyi sanki. Tamam, böyle karıştırdık bu iki color'ı da. Dışarı çıkınca daha da güzel gözükür zaten. Buraya yine yeşili verelim. Nerede yeşil? Tamam, koltuğu da değiştirecekmiş color'ı. Ha, güzel. İçerisi yeşil olsun tabi. Bright green'di değil mi? Bir yanlışlık olmasın. Koyu yeşil değil. Evet, bright green. Bright green'i de aldık. Tamam. Ha. Buraya alalım artık değil mi bir yazı ya? Şöyle Love Santos mu yazsak acaba? <laughs> Love Santos. San Andreas mı yazsak yine? Bir kere de Love Santos mu yazsak ya? Bir kere Love Santos yazalım hadi. Aynen. Bu Love Santos aracımız olsun. Ee, column Shifter Levels. Artık zar istiyorum canım. Gerçekten. Artık zarı almanın zamanı geldi. Steering wheel. Bakalım şöyle neler var. Bunlar hep aynı şeyler. Ve hepsi çirkin. Başka yok mu ya? Dur sonra canım sonra. Buraya bakalım. İçeride gözükmüyor pek. İçerisi ateşler falan filan, evet. Şöyle ım, hiç güzel bir şey yok içeride ha. Vallahi hiç güzel bir şey yok. Klasik otuzlar, Rocker Style, Voodoo School. Aa, hiçbiri güzel değil. Vallahi hiçbiri güzel değil. Ne alsak? Klasik otuzlar diyelim hadi. Böyle olsun. Bakalım buradan ne koyabiliriz? Bunlar kötü. Şu beyaz maymunu alalım. Bu sefer içeride beyaz maymun, maymunumuz olsun. Onlar benim çok hoşuma gitti. Her sefer hepsini aldım farkındaysanız. Aa, içerisi şöyle olsun artık. Artık bundan almanın zamanı geldi içeriye. Artık leather almayalım ya gerçekten. Ama trim color'ı değiştirebiliyoruz değil mi? Evet. Luxury Velour. Aynen bunu alalım hadi. Ee, sonra trim color. Allah. Oo bak. Yalnız o yeşil fazla yeşil oldu. İstemiyorum o kadar yeşil. Beyaz olacak burası.
Beyaz olacak yüzde yüz hatta yani. Şöyle Ice White mı Frost White mı? Frost White. Aynen. Tamam, içerisini beyaz yaptık. Dışarıdan nasıl gözükecek bilmiyorum. Baya kötü gözükecek galiba. Of. Dış rengine hoşuma gitti ama iç renklerine karar veremiyorum şu anda gerçekten. Sıkıntılı bir süreç iç tarafına karar vermek. Buradan yine yeşillere bakalım. Hadi bu bari neonlar. Allah vallahi çok zor ya. Vallahi çok zor olacak. Tamam, orası mantıklı da. Secondary neresi ki abi secondary? Benim o secondary color'ı değişmem lazım var ya, yüzde yüz değişmem lazım hatta. Secondary color şöyle mattan şöyle bir seçeyim bakayım. Ha, Allah'tan bir tek içmiş ya. Tamam abi. Bir tek içse değişiriz. Değişir miyiz ya da bilmiyorum. Güzel de aslında ha. Lime green, bunu yapabilirim yani bakın. Evet, son haline karar verdim sonunda. Bu şekilde yaptım. Şu beyaz çizgileri ekledim yeşilin yanında, böyle yeşil beyaz çok hoş oldu bence. Arka tarafın ye- rengini de değiştirdim. Beyaz neonlu yaptım. Alt taraf zaten yeşil neonlu. Şuradaki ışıklar da beyaz yanacak. Ondan sonra içerisi beyaz, maymun beyaz, tek direksiyon beyaz. Direksiyon özellikle ol- olduğu gibi bıraktım çünkü diğerleri yeşil oluyordu. Fazla yeşil oluyor içerisi. Ön tarafa yeşil plaka taktım, tekerlere beyaz çizgi taktım. Arka tarafta yine Batu yazıyor, böyle havai şeyleri var. Bence yine bu da süper oldu. Gerçekten bu yeni gelen arabalara ben hayran kaldım ya. Hadi çıkalım. Yeni gelen arabalara gerçekten hayran kaldım. Şu güzelliklere bakın ya. Vallahi süper şeyler ya. Tabi bunun rengini sabah görmek daha mantıklı olurdu ama olsun. Yine rengini belli ediyor akşam zaten. İç taraf ve beyaz yeşil uyumu çok iyi. Tek elle kullanıyor ya bir de bunları. O ayrı güzel. Şöyle son bir kere şey yapalım. Açalım her şeyi bir. Ya da dur bir dakika. Sadece arka bagajı açalım bir. Trunk. Evet, şöyle içeride beyaz şeyler var. Sonra bir de hood'u açalım. Diğer taraflara gerek yok. Şöyle tamam. Çıkalım arabadan. İnceleyelim. Ya da çıkmaya bile gerek yok. Şey görüyorsunuz, motoru zaten. Motor klasik. Arka tarafta yine beyaz neon ışıklarımız var. Bence gerçekten süper oldu ya. Vallahi süper oldu. Tek olabilecek şey ne biliyor musunuz? Şu iç taraf beyaz olabilir. İç taraf beyaza değiştirilebilir. O daha hoş olur. Daha yani iç taraf beyaza değiştirebilir dediğime bakmayın. Yanlış söylüyorum. Bu koyu beyaz, bir de açık beyazı var. O açık beyazı olabilir. Öyle bir, bir kat daha iyi olabilir. O kadar. Onun dışında başka yapılacak bir şey yok. Bir de gece diye bir göz yanılması olabilir. O yüzden sabah karar vermem daha doğru olur. Ona göre ben bir şey yaparım. Allah gitti, vallahi gitti. O kadar para verdik, şey kaput gitti. <laughs> Neyse, bu bölümümüzün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunların amacı dediğim gibi sadece modifiye yapmaktı. Buradan fikir alabilirsiniz. Siz de arabalarınızı benim yaptığımıza göre, yaptığıma göre yapabilirsiniz.
Umarım hoşunuza gitmiştir yaptığım arabalar. İki tane yapabiliyorum bir bölümde. Çok fazla şey var. Çok kararsız kalıyorum. Neyse, eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Daha fazla G T A için like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere kadar hoşçakalın. Bay bay.